Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Mert Armağan. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde C H P eski milletvekili Dursun Çiçek ve aynı zamanda eski e, albay e, oluyor kendisi. Eğer seçimi Millet İttifakı kazanırsa H D P'li bakan olabilir dedi. Yani bunu anlıyoruz şuradan. C H P'nin bir düşüncesi var. Recep Tayyip Erdoğan gitsin. Recep Tayyip Erdoğan gitsin de H D P'denmiş bakan. İşte Savunma Bakanı Figen Yüksekdağ'ymış, İçişleri Bakanı Meral Akşener'miş. İşte ne olursa olsun düşüncesi C H P'de oturmuş belli. Peki vatandaşlarımız ne düşünüyor? Dursun Çiçek'in bu H D P'li bakan olabilir açıklamasından sonra hep birlikte izleyelim. İyi seyirler. Size soralım, merhabalar. C H P eski milletvekili Dursun Çiçek H D P'li bakan olabilir dedi Millet İttifakı'nın kazanması durumunda. Ne düşünüyorsunuz?
C H P'nin ile H D P'nin ittifak halinde olduğunu düşünüyorum.
H D P'li bakan olsa mutlu olur musunuz?
Olma. Terörist e, bir e, şeyi destekleyen, örgütü destekleyen bir siyasi partinin e, de mensubunun bakan olmasını istemem yani.
Pekala. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Amcacığım selamünaleyküm. Bir soru sorabilir miyiz? C H P eski milletvekili H D P'den bakan olabilir dedi, ne düşünüyorsunuz?
Kim?
C H P eski milletvekili.
Yok ya, öyle şey mi olur ya? Öyle istemiyoruz.
C H P eski milletvekili Dursun Çiçek H D P'li bakan olabilir dedi. Ne düşünüyorsunuz?
H D P'li bakan olabilir dedi. Yani çok fazla düşünecek bir şey yok zaten. Hani biliyorsunuz hani Millet İttifakı'nda zaten H D P, C H P, İYİ Parti beraber bir ittifak yaptı. Gerçi hani H D P ile gizli olarak bir ittifak yaptı ama hani yani biraz aklı başında olan bir insan zaten bunu biliyor. Hani görebiliyor. Onun dışında hani bakan olabilir mi? Yani bakan da olursa artık yani vay halimize diyorum. Ya zaten
Peki siz desteklemiyorsunuz H D P'li bir bakan olmasını?
H D P'yi desteklemiyorum. Neden desteklemiyorum? Çünkü P K K ile H D P, P K K, P Y D vesaire onlarla hani bir olduğu için açıkçası. Hani sürekli hani zaten inkar da etmiyorlar aslında hani hani yok Kandil'de bilmem neyimiz var vesaire. Yani daha nasıl anlatılır?
Yani H D P'nin P K K'nın siyasi ayağı olduğu düşünüyorsunuz.
Kesinlikle.
Pekala. Çok teşekkürler.
Kesinlikle.
Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Sağ olun. Hayırlı günleriniz olsun. Eski vekil H D P'li bakan olabilir dedi, ne düşünüyorsunuz?
Zaten olmuş olmasına gerek yok ki zaten.
Kim H D P'li bakan?
C H P'li.
Çok kısa abi. C H P eski milletvekili Dursun Çiçek H D P'li bakan olabilir dedi ileride.
Yani
Katılıyor musunuz? Doğru buluyor musunuz bu açıklamayı? H D P'li bakan olabilir mi?
sanmıyorum yani. Sanmıyorum ya.
Destekliyor musunuz H D P'li bakan olmasını?
Desteklemiyorum da.
Pekala, çok teşekkürler. Çok sağ olun. Merhabalar, size soralım. C H P eski milletvekili Dursun Çiçek H D P'li bakan olabilir dedi ileride. Ne düşünüyorsunuz?
Hiç bilmiyorum. O işle ilgilenmiyorum siyasetle.
İster misiniz peki H D P'li bir bakan?
Yok yok. Sen siyasetle ilgilenmiyorum.
Pekala.
Çünkü siyaset sahtekarlık, düzenbazlık. Her şey ne ararsan var. Siyaset böyle bir şey.
Peki gel sorayım.
Sor abi.
Siz de durun ya, gençlere de soralım. C H P eski milletvekili ileride H D P'li bakan olabilir dedi.
Ee, yani bu soru hakkında hiç yorumsuz kalıyorum, yani tam emin değilim.
Sen ne düşünüyorsun?
Yaşım on altı abi.
Yani?
Abi nasıl cevap?
Sen ne düşünüyorsun? on altı olabilir.
Bence olabilir. Bence olabilir.
H D P'li bir bakan olabilir, normal mi?
Evet. Niye olamasın yani? Milletvekili sonuçta yani olabilir yani.
Hı hı. Peki H D P'nin terör örgütü P K K'ya yönelik yapmış olduğu açıklamaları nasıl buluyorsunuz?
Kesinlikle yanlış yani. Ben bir Diyarbakırlı olarak Kürdüm. Yani böyle bir şeyi doğru bulmuyorum. Yani her Kürt, üstelik H D P bence terörist değil yani. Çok yanlış bir anlaşılma var.
Terörist değil.
Mesela ben mesela ben bir sınıfa giriyorum.
Sırtımızı Y P G'ye dayadık.
Diyarbakırlıyım diyorum. Herkes beni terörist sanıyor. Hocam dahi beni terörist olarak görüyor.
Bu yapana yazıklar olsun. Bunu yapana yazıklar olsun. Buna bir şey yok.
Yani bu ülkede sürekli böyle bir önyargı var ve ben kesinlikle bu
Şöyle bir şey var. Önyargı. Evet.
Mert, söz hakkı alalım.
doğru bulmuyorum.
Peki biz de söz hakkı alacaksın bir saniye. Biz de gel.
Ama kardeşim de istiyor. Şimdi kardeşim çok yerinde bir tepki gösterdi. Şundan dolayı ben girmek istedim. Ee, biz biliyorsun onların yönetiminin olduğu dönemde yetiştik. Ee, ben ilkokula giderken batıdaki okullarda söylenilen şeylerden bir tanesini örnek vereceğim. Terör sorununu mu çözmek istiyorsun? At atom bombası, bütün Kürtleri öldür, terör sorunu çözülür.
Çok söyleyen var.
Bize, bize bu düşünceyi enjekte eden bugün işte H D P'ye bakanlık veririz, H D P'ye bakanlık veririz diyenler var ya, bize bu düşünceyi onlar okullarda enjekte ediyordu.
Millet İttifakı'yla bir arada. C H P ile yani. C H P'liler. Peki şu konuda ne düşünüyorsun? Hemen şöyle mikrofonu düzelteyim. Şu konuda ne düşünüyorsun? Şimdi söylediklerinde yüzde yüz haklısın.
Evet.
Ee, ama H D P cephesinden şöyle bir açıklama geliyor. Bu arada H D P Kürtlerin hepsini temsil edemez. Yani onların her açıklaması...
Tabii ki bütün bütün insanlığı temsil ediyor.
Heh, yani yok öyle değil.
Yani bütün Türkiye devletindeki milleti temsil ediyor.
Ee, yok şundan bahsediyorum.
Yani o da bir parti.
Hani yok şundan bahsediyorum.
AK Parti gibi bir parti o da.
Mesela H D P'nin söylemiş olduğu yanlış sözler bütün Kürtlere mal edilemez.
Tabii ki.
Mesela sırtımızı Y P G'ye dayadık, Apo'nun heykelini dikeceğiz gibi açıklamalar yapıldı ya.
Evet.
Bunlar bütün Kürtleri aslında kapsayamaz. Bu konulardaki açık değerlendirmen nasıl?
Tabii ki de öyle.
Mesela Apo'nun heykelini dikeceğiz. Sırtımızı Y P G'ye dayadık.
Tabii ki de yanlış bir şey. Çünkü burası Türkiye devleti yani farklı bir ülke kuramazsınız yani. Doğuda olsun yani. Böyle bir şey mümkün değil.
Peki bu açıklamalar H D P'nin amacını da belli etmiyor mu aslında?
Bilmiyorum.
Mesela AK Parti ne yapıyor amacını belli etmek için? Ayasofya'yı açıyor. İşte icraat yapmaya çalışıyor. Yapamadığı da oluyor. Yanlış yaptığı da oluyor. C H P ne yapıyor? Heykel dikiyor. Amacını belli ediyor. Yani biz Atatürkçüyüz diyor. Heykelini de dikeriz diyor. H D P'de daha yönelik, terör örgütü P K K yönelik destek açıklamaları yapıyor. Bu sana nasıl hissettiriyor?
Yani bu ülkede dışlandığımız doğrudur yani. Çoğu kişi de.
Ama dışlanmandan bahsetmiyorum.
İşte tamam, onlar da dışlandığı için farklı bir şeyler kurmaya çalışıyorlar.
Ama dışlanma döneminiz Kürtçe konuşamadığınız, e, şarkı söyleyemediğiniz.
Tabii ki de şu anda ben kendimi öyle hissediyorum yani. Şu anda bak liseye gidiyorum abi ben. Lise üçteyim.
Ama peki.
Bir sınıfa giriyorum, Diyarbakırlıyım diyorum. Yine bana terörist gözüyle bakıyorlar.
Peki şunu merak ediyorum.
Herkes yapıyor.
Şunu merak ediyorum. Şarkı söyleyemediğiniz, pazarlarda yürüyemediğiniz, televizyon kanalınızın olmadığı dönemlerden bahsediyorsun.
Doğrudur. Ben şu anda da Kürtçe şarkı dinleyemiyorum. Mesela babam bana diyor ki, e, mesela Instagram'da story atıyorum. Babam diyor Kürtçe story atma diyor. İlerideki ilerideki mesleğinde sıkıntı olacak diyor.
Ya baban onu diyor.
Ki olacak da yani. Çoğu kişi şu an okul okuyorum şu an çünkü.
Ama şu anki mesleğinde olmuyor. Şu anda olmuyor. Hayır hayır. Şu anda Kürtçe şarkı atan, şu an Kürtçe, şu an Kürtçe kameraman da çıldırdı.
Kanka hiçbir sıkıntı olmaz. Rahat ol. At.
<laughs> Şu an Kürtçe şarkı e, paylaşan kimse işten atılmıyor.
Mesela ben pilot olmak istiyorum diyorlar, her şeyine bakıyorlar diyorlar. Yani ileride böyle bir e, darbe gibi bir şey olsa misal diyorum.
Yani bu hükümete bir şey olursa bu paylaşımı yaptığından dolayı başına bir iş gelir.
Gelir.
Peki bu dönemlerde hani Kürtlerin o eziyetleri çektiği dönemlerde yönetimde, koalisyonlarda ve yönetimde de daha öncesinde C H P vardı.
Evet.
Yani bu eziyeti Kürtler aslında C H P yaşattı.
C H P yaptı. Her, Müslümanlar da C H P yaptı.
Şu anda da H D P ile C H P'nin yan yana olmasını nasıl değerlendiriyorsun?
Yani bence doğru bir şey değil.
Anlamsız değil mi?
Aynen öyle, anlamsız. Konuştuk.
Anlamsız değil mi?
Değil tabii ki de değil.
Neden değil?
Düşüncede olmaları
Abi M H P ile nasıl AK Parti dip dibeyse beraberse onların da
Tabii ki her parti olabilir.
ama tamamen birbirleriyle zıt partiler.
şeyleri var ya. Nasıl zıt?
Yani daha öncesinde C H P yönetiminde o yaşanılan, Kürtlerin yaşadığı zorluklar e, C H P
E tamam,
Bak şu an AK Parti
döneminde yaşandı.
e, C H P
ile C H P birleşse nasıl bir şey olur peki? Öyle düşün bakayım.
birleşmezler ki. O ana
Birleşemezler işte, aynısı var.
İşte H D P ile de C H P birleşiyor ya.
muhalefetle şey hükümet birleşemez. Ya bence yani
Hani eğer H D P Kürtlerin tam temsilcisi ise çok zıt.
bence tam temsilcisi değil çünkü Kürtler içinde C H P'ye de verenler, AK Parti'ye de var, H D P'ye de var.
Bu arada, bu arada şu bilgiyi de sunmak istiyorum.
E, oy birliği sağlamak için mesela mesela atıyorum H D P ile C H P arasında Kürtler arasındaki bir oy bölünmesi vardır atıyorum.
Yani stratejik bir ilişki kurdular.
yüzde elli ba Tabii canım, yüzde elli bana veriyorlardır C H P, yüzde elli H D P veriyorlardır. Onlar der ki biz
Ha, birleştirme AK
Gelin kardeşim,
aramızdan bir başkan çıkaralım.
Parti ile M H P'nin oy birleştirmesi gibi.
e, menfaat uğruna birleşelim.
Aynı.
Evet, olabilir.
Peki şunu merak ediyorum. E, H D P'nin hani Kürtleri temsil ediyor vesaire çok konuşuluyor ya H D P.
Evet.
E, yüzde sekseni içeride Kürt değil.
Evet abi.
Evet.
Ben biliyorum onu.
Bu konuda ne düşünüyorsun?
Onu
Ben biliyorum zaten Kürt değil.
Kürt değil. Pekala. Çok teşekkür ederim.
Baş, baştakiler Kürt.
rica ederiz abi. Hayırlı günler.
Çok sağ olun. Allah'a emanet olun gençler. Dikkat edin kendinize. Devam edelim.
Tamam, buyur.
C H P eski milletvekili Dursun Çiçek ileride H D P'li bir bakan olabilir dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Keyfi bilir yani.
Siz ister misiniz böyle bir şey?
Yani
Bilmiyorum. Yani C H P bu C H P H D P ile zaten bir aynı bir parti yani. C H P H D P'den bir farkı yok ki ya. C H P eşittir H D P yani. Fark eden bir şey yok.
Pekala. Çok teşekkürler.
Tamam mı? Yani aynı benim için.
Çok sağ olun.
Ha C H P H D P benim için ikisi de aynıdır.
Çok sağ olun.
Değişen bir şey yok yani.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Anladın?
Tamam, anladım.
O ikisi de aynı yani. Elin biri üstü biri altı, fark eden bir şey yok yani.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
İkisi de aynı parti.
Çok sağ olun. Merhabalar, hayırlı günler. C H P'li eski milletvekili ileride H D P'li bir bakan olabilir dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Olamaz.
Merhabalar, hayırlı günler. C H P'li eski bir milletvekili ileride H D P'li bir bakan olabilir dedi. Ne düşünüyorsunuz?
İyi düşünürüz.
H D P'li bakan olabilir mi?
Olamaz.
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 O zaman böyle bir açıklamayı yapma nedenleri sizce nedir? H D P'den oy almak.
Tabii oy almak ve yüzde elli barajını geçmek için yaptıkları olay.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Ha, evet. Merhabalar abi, sana soralım. C H P eski milletvekili ileride H D P'li bir bakan olabilir dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Olabilir yani.
İster misiniz olmasını?
Hayır, istemiyoruz ama olabilir.
Yaparlar diyorsunuz.
Evet.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Merhabalar. Bir soru soralım.
Bir soru sor, buyurun.
C H P eski milletvekili ileride H D P'li bir bakan olabilir dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Olabilir. Olamaz mı?
İster misiniz H D P'li bir bakan?
İsteriz, evet. İstiyoruz.
Peki
Bizim, bizim de halkımız için bize bir bakanlık olarak bize yakışmıyor mu?
Peki H D P sizce halkı mı temsil ediyor?
Evet, halkı temsil ediyor.
Peki
Bilen, bilenler için ama. Bilmeyenler için iş, gerçek onların yüzünü bilenler için halkı temsil ediyor.
neyi bilenler için?
Ama işine gelmeyen insanlar için onlar terörü de- destekliyor. Ama onu da Kürtleri de biz otuz milyon insanız. Yani biz de insanız yani. Biz de bu vatan evlatlarıyız. Ve biz hiçbir zaman vatanımıza ihanet edemeyiz. Bayrağımız da bizimdir, vatan da bizimdir.
Peki H D P'nin P K K terör örgütüne yönelik yapmış olduğu destek açıklamaları.
Kesinlikle valla bilmiyorum yani ben o konuyu bilmem. Evet ama diğerlerini biliyorum.
Diğerlerini biliyorsunuz ama.
Eşimi ben onların bağlantısını bilmiyorum ki. Onu Allah bilir.
Kendi açıklamalarını biliyorsunuz. Apo'nun heykelini dikeceğiz dedi.
Ya ona onun heykeli dikmiyoruz.
Sırtımızı Y P G.
Heykeli dikilen insan buraya heykeli dikilmiş zaten. Anladın mı? Biz kimsenin heykelini dikmeye de meraklı değiliz. Bizim Rabbimiz var. Biz Allah Muhammed için, biz ümmeti Muhammed'de olduğumuz için biz herkesi kardeş olarak kabul ediyoruz.
Yani H D P'nin P K K terör örgütüyle bağlantısı olmadığını düşünüyorsunuz.
Valla düşünmüyorum. Ben Allah bilir. Ben onu bilmem. Çünkü görmediğim bir şeydir. Teşekkür ederim hepinize.
Peki, teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Size soralım, merhabalar. C H P eski milletvekili, ileride H D P'li bakan, C H P eski milletvekili Dursun Çiçek, ileride e, H D P'li bir bakan olabilir dedi.
Kim abi? Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıklamayı?
Yani öyle siyasi şeylerle ilgilenmiyorum ama bilmiyorum yani olabilirse kendi görüşüdür yani bir şey diyemem.
Destekler misiniz olursa?
Kesinlikle öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok yani. Öyle bir imkan olamaz zaten.
Abi C H P eski milletvekili Dursun Çiçek ileride H D P'li bir bakan olabilir dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Hiç güzel düşünmüyorum. Son derece yanlış. Ve ben o programı seyre, seyrederken Bu adam nasıl bu ifadeleri kullandı, nasıl sarf etti? Ne demek ya? Benim ülkemin askerine, polisine silah çekecek. Ondan sonra geçmişte biliyorsunuz hendekler kazacak ve bir takım H D P'li belediyelerin aktarma yaptığını da biliyorum. Duyuyoruz. Şimdi bunlarla alakalı olarak bunu söyleyen bir insanın ya gaflete düşmüştür, gaflete düşmüştür yahut da art niyetlidir. Hiç yakıştıramadım.
Pekala. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bizi izlemeye devam edin.
<laughs> Yalnız sen yoksun. Sen o kanalda yoksun.
Hangi kanalda? Başkaları da var.
Hayır yani daha önce Akit T V'de değil miydi?
Heh. Akit T V'deydim. Şimdi YouTube'a geçtik.
YouTube'a geçtin.
YouTube'dayız artık. Evet.
Ha canım benim.
Aynen. Çok sağ olun.
Peki çok memnun oldum.
Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol.
Devam ediyoruz.
Yani o çok zararlı bir şey o konuşma. Şiddetle onu reddediyorum o konuşmayı.
Pekala. Çok teşekkürler.
Birçok bu ülkenin insanı, vatanını, milletini seven bir insan, maneviyatına düşkün bir insan, ortada artık yani gün gibi açık bu.
Pekala. Çok teşekkür ederim.
Gün gibi açık, matematik gibi gerçek yani.
Doğru söylüyorsunuz.
E sen böyle bir şey için kalkıyorsun. İki tane de oradan bakan verilebilir. Ha oldu olacak, bir de şeyi ver bari.
Hazineyi verin bir de.
Hazineyi ver. Hazineden daha da önemli. Hazine çok önemli.
Ülkenin kilidini, anahtarını verin.
Ben de eski bir mali müşavirim.
Evet.
Hazineden daha önemli şu durumda ne var biliyor musun?
Evet. Evet.
Şey var. Milli Savunma Bakanlığı var.
Evet. Onu da verin.
Onu mu vereceksin?
Figen Yüksekdağ'a versinler onu da.
Milli Eğitim Bakanlığı'nı mı vereceksin?
Evet. Doğru doğru. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de bir programımızın daha sonuna geldik. Ben Mert Armağan. Bundan sonra vat- e, vatandaşlarımızla röportajlarımızı daha da sıklaştıracağız. Yeni bir yayın dönemine gireceğiz. Bilginiz olsun. Yeni bir arkadaşımız katılacak aramıza. Eğer mümkün olursa iki arkadaşımız daha var kafamızda. E, sürpriz olsun. Ve e, yakında inşallah daha da profesyonel bir şekilde karşınızda olmaya çalışacağız. Vatandaşlarımızın düşüncelerini aldık. Cevaplar bu şekildeydi. Sizlerden de tek ricamız, sizden yapmanızı istediğimiz tek rica, lütfen videomuzu beğenin, paylaşın, yorum yapın, eşe dosta atın. Bakın burada bir çocuk var, bunları izletiyor, vatandaşların düşüncelerini bize izletiyor diye söyleyin ve bizi mümkün olduğunca yayabildiğiniz kadar yayılın ki sosyal medyada daha güçlü olalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hayırlı günler.